Kilo vermek istiyorsanız, sağlıklı ve dengeli bir yaşam tarzı benimsemek önemlidir. İşte kilo verme sürecinde yardımcı olabilecek bazı öneriler. Dengeli beslenme, sağlıklı ve dengeli bir beslenme planı oluşturun. Bol miktarda meyve, sebze, tam tahıllar ve protein içeren gıdalar tüketin. Öğünlerinizi küçük porsiyonlara bölerek daha sık yemek yiyin. Porsiyon kontrolü, yiyecekleri porsiyon kontrolü yaparak tüketin. Yemeğinizi yavaş yiyerek doyma hissinizi daha iyi takip edebilirsiniz. Su içme, günde en az sekiz on bardak su içmeye özen gösterin. Su vücudunuzu temizler, metabolizmayı hızlandırır ve tok hissetmenize yardımcı olur. Düzenli egzersiz, haftada en az yüz elli dakika orta şiddette aerobik egzersiz yapın veya haftada en az yetmiş beş dakika yüksek şiddette aerobik egzersiz yapın. Ayrıca haftada iki gün güçlendirme egzersizleri yapmak da faydalı olabilir. Aktif kalın, günlük yaşamınıza daha fazla aktivite katın. Örneğin, merdivenleri kullanın, yürüyüş yapın, bisiklete binin veya bahçe işleriyle uğraşın. Stres yönetimi, stres kilo alımını tetikleyebilir, bu yüzden stresle başa çıkma tekniklerini öğrenin. Meditasyon, derin nefes alma egzersizleri veya yoga gibi yöntemler stresi azaltabilir. Uyku kalitesi, yeterli ve kaliteli uyumak, kilo verme sürecinde önemlidir. Her gece yedi dokuz saat uyumaya çalışın. Destek alın. Kilo verme sürecinde bir destek grubuna katılmak veya bir arkadaşınızla birlikte hareket etmek size motivasyon sağlayabilir. Hedef belirleyin, ulaşılabilir ve ölçülebilir hedefler belirleyin. Kısa vadeli ve uzun vadeli hedefler belirleyerek motivasyonunuzu artırabilirsiniz. Sabırlı olun, kilo verme süreci zaman alabilir ve iniş çıkışlarla dolu olabilir. Sabırlı olun ve pes etmeyin. Önemli olan sağlıklı yaşam tarzı alışkanlıklarını sürdürmektir.